Burası Konya Bölgesi Yazma Eserler Kütüphanesi. Kütüphanemizin müdürü Bekirşahin Bey ile beraberiz şimdi. Bize yazma eserler hakkında bilgi verecek.
İslam yazmalarının ilk çıkışı olarak biz Kur'an'la başladığını düşünüyoruz. Kur'an-ı Kerim Peygamberimize vahyedilince Peygamberimizin vahiy katipleri o inen ayetleri değişik yazı malzemelerine, o zamanki işte parşömendir, ağaç kabuğudur, ağaç parçalarıdır, kemik vesaire, bu tür yazı malzemelerine, o zamanın yazı malzemelerine yazıyor ve daha sonra bunlar vahiy indikçe hangi sure, hangi ayet hangi surenin neresine gelecek? Ve Hazreti Ebu Bekir zamanında da malum Kur'an-ı Kerim kitap haline getiriliyor. Daha sonra da Hazreti Osman zamanında bunlar çoğaltılarak belli merkezlere gönderiliyor. Bizim kaynaklarımıza göre bazı kaynaklarda bu 4 ayrı merkeze gönderildiğinden bahsediliyor. 6 merkeze gönderildiğinden bahsedenler var. Hatta bu sayıyı 8'e kadar çıkaranlar var. Günümüzde Hazreti Osman'a isnat edilen Kur'an ülkemizde Topkapı Müzemizde var. Bu Topkapı Müzesi'ndeki Hazreti Osman'a isnat edilen Kur'an-ı Kerim İrsika tarafından faksimilesi veya tıpkı basımı yapılarak insanların hizmetine sunulmuş. Bu da bizim Konya Yazma Eserler Bölge Müdürlüğü kütüphanemize gönderilen Hazreti Osman'a isnat edilen Kur'anlardan birisi. İlk yazma nüshalar diyebiliriz. Yine bir başkası İslam Eserleri Müzesi'nde var. Yine Taşkent'te Hazreti Osman'a isnat edilen Kur'an olduğu düşünülen bir Kur'an-ı Kerim var. Hatta Hazreti Osman'ın şehit olduğunda üzerine Hazreti Osman'ın kanının damladığı Kur'an olarak nitelendiriliyor. Mısır'da var, St. Petersburg'da var. Bunlar zaman zaman ziyaret ediliyor. Fakat en çok sahabe dönemine ait parşömen üzerinde bulunan Kur'an Yemen'de Bolca var idi. Bize oraya gidip onları ziyaret etmek nasip oldu. Hem de onlarca nüsha var idi. Ama şimdi akıbetini bilemiyoruz. Tabii o zaman bunlar daha çok parşömen üzerine yazılıyordu.
Hocam bu en eski Kur'an nüshasının
Birebir basın.
tıpkı basımı, fakat biz okuyamıyoruz hocam. Niye okuyamıyoruz biz bunu?
İşte zamanın hattına göre yazılmış o dönemde. Malum Kur'an-ı Kerim'in noktalanması, harekelenmesi belli bir süreçte devam ediyor. Bugünkü Kur'an-ı Kerim haline gelmesi tarihi bir süreci takip ediyor.
Evet.
Hatta belli dönemlerde de bu şekilde Kur'anların da yazıldığını düşünüyoruz.
Tutma abi.
İlk yazılan Kur'an-ı Kerim'lerde hareke noktalama yok. Fakat daha sonraki dönemlerde de binukut dediğimiz küfi hatla hem de hiç noktası harekesi olmayan, bu eğer kağıt üzerinde olmasa çok kadim bir nüsha diyeceğiz. Bu özel bir nüsha. Bu tabi araştırılıyor. Bunu niye böyle bir yazma ihtiyacında duyuldu? Bu dönemi nedir? Çünkü bu eser naehil eller tarafından ciltlenmiş ve döneminin özelliklerinin bir kısmı kaybolmuş. Bunlar işin ehli tarafından yapılmalıydı. Yine bizim kütüphanemizde El Kanun Fit Tıbb'ın en eski nüshalarından bir tanesi var. Dünyada bulunan birkaç nüshadan biridir diyebiliriz. Bu da İbn
İbn Sina'nın.
İbn Sina.
Sina'nın. Tabii bunun özelliği döneminin hem kağıt hem hat hem mürekkep özelliklerini taşımakta. Bu bölge müdürlüğümüzde bulunan şifahanede restorasyonu yapılmış ve üzerinde de eski ciltlerden kalan parçalar da bulunuyor. Burada mücellidin imzasına da rastlanmaktadır. Tabii okunması biraz zor ama şurada mücellidin imzası var.
Hmm.
Abi bunu nasıl gördünüz ya?
Şurada hocam.
Bunu anlatırken tabii Saim Arıtan hocamızı da rahmetle anmak lazım.
Allah rahmet eylesin.
Ömrünü Selçuklu ciltlerine adayan rahmetli Saim Arıtan Hoca bu cilt imzalarını makale haline getirdi ve tezinde de bunları işledi. Biz ondan öğrendikten sonra da kolayca görülebiliyor. Tabii bu cilt imzaları daha sonraki eserlerde de mevcut. İşte şu eserimiz de üzerinde şuraya bakarsak mücellidin şurada Adı yazıyor. Ve sonunda da işte amele diye başlıyor, Es-Sahaf diyor. Es-Sahaf kelimesi bizim bildiğimiz manada sahafı ifade etmiyor. Sahaf cilt yapan, mücellit ve restorasyon yapan kişileri de, yani mesleği de ifade ediyor. Bu daha çok Özbekistan yöresinde bulunan, o yörede yapılan ciltlerden birisi. Bu cildin kendine has özellikleri var. Tabi her coğrafyanın, her asrın, her dönemin kitap sanatları farklı farklı. Tabi sanat bir dönemden diğer bir döneme makasla kesilir gibi geçmiyor.
Evet.
Mutlaka özellikler bir dönemden diğer döneme taşınabiliyor. Örnek verecek olursak mesela Fatih Sultan Mehmet zamanına kadar Selçuklu uslubu ciltleri görebiliyoruz. Biz buna Selçuklu dönemi cildi demiyoruz, Selçuklu uslubu cilt diyoruz.
Veya etkisinde yapılmış gibi yani.
O anlamda söylüyoruz. Şimdi bu eser bize geldiğinde ilk önce biz burada bunu biz satın alma yoluyla gelmiş bir eser. Buradaki cilt imzasını, mücellit imzasını göremedik. Sanki şöyle ilk baktığımızda motif gibi gördük.
Evet, evet.
Ancak dikkatli bakıldığında mücellitin orada ismi, künyesi yazıyor. Sonra bu eserin bir başka özelliği de ilk gördüğümüzde bunun lake olabileceğini düşündük. Ama sonra gördük ki bunun lake olmadığını ve bunun kağıt olduğunu, üzerinde kağıdın üzerine de bitkisel boyayla boyandığını Özbekistan'da gördük. Nasıl boyandığına da orada şahit olduk. Pamuk liflerinden yapıldığını gördük. Orada kokan kağıdı deniliyor. Nasıl ki Semerkant kağıdının kendine has özellikleri varsa bu kokan kağıdının da kendine has özellikleri var. Orada Özbekistan'daki bir restoratörümüz 70 küsür yaşlarında. Bunu dedik Semerkant kağıdıyla kokan kağıdını nasıl ayırt ederiz dediğimizde şöyle kağıdı salladığında çıkan hışırtı bunun en önemli delili dedi. Tabii bu sağlam bir kağıt. İçinde pamuk ve benzeri lifler olduğu için. Ama Semerkant kağıdı genelde dut kabuklarından, dut ağacı kabuklarından yapılıyor. O da Sağlam bir kağıt. Hatta şöyle bir düşünce de var. Selçuklu dönemi eserlerinin kağıtlarının ve mürekkeplerinin çok sağlam olduğu, mürekkep korozyonunun Selçuklu döneminde üretilen mürekkeplerden, o dönemde yazılan yazılarda pek mürekkep korozyonuna fazla, evet, buna mürekkep yanığı diyoruz.
Bozulma yani. Evet.
Her dönemin belli hastalıkları var. Çağımızın da kitap hastalıklarında en önemlilerden birisi mürekkep yanığı, mürekkep korozyonu. Demir oksidin mürekkepte bolca bulunması sebebiyle kitapları bozuyor, yakıyor adeta. Tabii kitapları biraz önce dedik, parşömen, şu gayrimüslim cildi. Bu bir Ermenice kitabımız. Parşömene yazılmış. Şöyle baktığımızda parşömen adeta kağıt gibi. İslam cildiyle bu cilt arasında göze çarpan en önemli özelliklerden birisi, bizim İslam ciltlerinde genelde kağıt murakka dediğimiz kağıtlar birleştirilerek bugünkü anlamda mukavva haline getirilirken burada ahşap kullanılmıştır. Yine Selçuklu dönemi Konya Selçuklu'nun başkenti ve biraz önce rahmetli andığımız Sayın Arıtan Hoca'nın bilim literatürüne kazandırdığı Selçuklu ciltlerinden birisi. Kahverengi olarak kahverenginin tonları kullanılmış. Motif olarak da genelde geometrik desenler kullanılmış. Kalıplar değil, çivi şeklindeki büyük kalıplar değil, çivi şeklindeki kalıplar üzerine çekiç ve benzeri ağırlıklarla vurularak meydana getirilmiş. Çok milimetrik hassasiyetle yapılmış cilt motifleri de bulunmaktadır. Ve bu ciltler de yine kurt yeniği,